Ama kasaman Derin Talu evlenmek için Derin Talu benim artık benim sevgilimdi. Sevgilimi başka erkek alamaz arkadaşlar. Bu sevgilim ismi ben Derin Talu. Sevgilim ismim Derin Talu arkadaşlar. Arkadaşlar çok seviyorum. Ben Derin Talu iki bin yirmi üçte evleneceğim arkadaşlar. Hiç kocam ünlü olacağım arkadaşlar. Ben ünlü olmak istiyorum. Oyuncu olmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ünlü oyuncu olmak istiyorum arkadaşlar. Derin Talu ben Derin Talu aşk, aşk yaşadım arkadaşlar. Derin Talu ben aşk yaşadım. Sevgililik yapmak, yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben sevgililik yapmak istiyorum. Evlenmek için, evlenmek için yapacağım arkadaşlar. Evlilik Derin Talu büyük yaşında on iki, on beş, on beş yaşında Derin Talu on beş yaşında arkadaşlar. Derin Talu iki bin üç doğumlu, Derin Talu iki bin üç doğumlu arkadaşlar. Derin Talu iki bin yirmi üçte yirmi yaşında olacak. Ben yirmi altı yaşında evleneceğim. Derin Talu yirmi yaşında evlenecek arkadaşlar. Anne olacak. Ben sevgimi beni gezdirmek istiyorum. Şaka.